In season we can play, sometimes you can play bad, you can play good, and you don't win. But this thing can happen. But with too much lucky. But for this two last game, we deserve to win, and we fight like a team. So we just have to continue the work, work hard to win more game, because now every game is final to take the maximum point.
Teşekkür ederiz sözleriniz için. Sezon içinde tabii ki bazen iyi oynuyorsunuz, bazen kötü oynuyorsunuz. Sonuç alamıyorsunuz, kazanıyorsunuz, kazanamıyorsunuz. Bunlar olabiliyor sezon içerisinde. Tabii ki şansın da yardımı olması gerekiyor. Ama son iki maçta gerçekten takım olarak savaştık, mücadele ettik ve kazanmayı da takım olarak hak ettiğimizi düşünüyorum. Bundan sonrası içinde, kalan maçlarımız için de daha sıkı çalışmamız lazım. Ve her maç bizim için final havasında geçecek ve alabileceğimiz maksimum puanları da toplamak istiyoruz.
So like what we expect, we can finish in the second table, but up like 12 position or 13, something like this.
Tabii ki beklentimiz, hedefimiz doğrultusunda bu ligde kalmak. Sezonun ikinci yarısında da gayet iyi işler yapıyoruz. 12. 13. sıralarda, daha şu anki sıralamamızdan daha üst sıralarda bitirmek istiyoruz.
Yeah, but it's not the same level. Last season we was in second league, and this season we are in Super League. You know, you play with more team who have too much experience like this. So we have to learn, because life is always like this. You learn day by day. Okay, to focus our objective, our goal.
Şöyle bir durum var. Aynı seviyede değil. Geçen sene bir alt ligdeydik. Bu sene Süper Lig'de oynuyoruz. Tabii ki bu seneki oynadığımız rakiplerimiz daha tecrübeli rakipler. Fark geçen seneye göre fark oluyor. Ama her zaman bu tecrübelerden bizler de öğreniyoruz. Bir şeyler çıkartıyoruz. Gün gün, hafta hafta bizler de ileriye gidiyoruz.
Yani ilk yarıya göre ikinci yarıya daha iyi başladık. Yani ilk yarı ilk 6 haftada 2 puanımız vardı. 4 puanla başladık. Bunlardan Galatasaray ve Trabzonspor'dan puan aldık. İyi başladık. Diğer maçlarda da iyi oynadık fakat skora yansıtamamıştık. Tekrar Göztepe maçıyla çıkışa başlayacağımızı biliyorduk. Futbolcu olarak buna inanıyorduk. Buna inandık, bunu başardık şu anlık. Göztepe ve Rize'yi yendik, çıkışımız başladı. Bu çıkışı devam ettirerek en kısa sürede altlardan kurtulup rahat maçlar oynamak istiyoruz. Taraftarımızın bize müthiş desteği var. Bize lig sonuna kadar, maç başına maç sonuna kadar aynı şekilde desteklerini devam etmelerini istiyorum. Bize itici güç oluyorlar. En kısa zamanda dediğim gibi çıkışımızı devam ettirip aşağılardan kurtarıp orta sıralarda yer alıp ligi rahat bir şekilde bitirmek istiyoruz. Ya Zeki abiden emanet aldığım formayı en iyi şekilde değerlendirmek istiyorum. Benim de hayalim zaten Süper Lig oynamaktı. Şans geldiğinde her zaman elimden gelen en iyisini yapmaya çalışıyorum. Yapıyorum da öyle düşünüyorum. Sezon sonuna kadar performansımı artırarak en iyi Hayrullah Bilazer herkese izletmek istiyorum.